Sıra sende 5'te arkadaşlar, birlikteyiz. Hemen işlemlerimizi yapalım. Soru çözmeye geçelim. Ben soru çözmek istiyorum. Şu konular bitsin. 138 ile 100'ü çarpıyorsam arkadaşlar çarpılan sayının sağına %2 tane 0 olduğu için 2 tane 0 eklerim. 401 ile 10'u çarpacaksam arkadaşlar çarpılan sayının sağına 10'da 1 tane 0 olduğu için 1 ve 386 ile arkadaşlar 1000'i çarpmak istiyorsam çarpılan sayının sağına 3 tane 0 ekledim. Sen de böyle yaptın biliyorum. Hemen çarpma 6 ile buluşalım arkadaşım. Olur mu? Çarpma 6'da seni bekliyorum. Ne yapıyorsun? Bakın şöyle bir şey. Çok zor değil ama kullanmanızı istiyorum. Hep ben şunu söylüyorum. Kolaysa tamam, çok güzel. Ama bu kolayı derslerde, soru çözümlerinde kullanamıyorsan işte burası beni üzer. O yüzden lütfen dikkatlice bunları yapalım. Bireysel hata, işlem hatası yapmayalım. Hadi bakalım. Neydi? Çarpma 6'ya geçiyoruz. Çarpma 6'ya gel. Hemen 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 gel.